Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıydım. Burada bayağı bir işler yaptık yani. Buranın ilçe olmasıyla ilgili Umurlu'nun kanun teklifleri verdik. Eylemler yaptık. iki yüz sefer eylem yaptık. Belediye başkanları buranın, buranın eski belediye başkanı yediler, içtiler, siktiler, gittiler. İki tane yani gözle görülür, üç tane de iki tane gözle görülür okul yaptırdık. Köylere göre. İl Genel Meclisi'ni kullandım. AK Partisi, M H P'lisi, C H P'lisi kullandım. O arada belediye başkanı da şimdi şu anda benim dünürüm olan bir arkadaşımız var, Salih Eker diye. O da AK Partiliydi. Ben sekiz bin imza toplarken o da bizim heyete geldi. Bizim imza şeyimize katıldı. Yani imza olayına katıldı ve çok güzel bir insan. Sonradan benim oğlan onun kızı anlaşıyor. Sonradan dünür olduk. Dünya tatlısı bir insan. Şu anda da ne yazık ki kanser hastası. Çok sıkıntılıyım yani. Ya bir hafta on gün ömrü var diyorlar. Bugün oraya gittim, çok üzgünüm. Taş köprülüydü. Çok değerli bir insan. Yıllarca burada esnaflık yaptı. İşte valilik, şoförlük yapmış. Bir sürü ama hiç kimseyi kırmayan, etmeyen öyle tatlı bir adamdı ya. Şimdi bugün onun yanına uğradım, çok üzgünüm. Sizi görünce hemşerisi olarak üzüntümü belirttim yani.
Nasıl sevindim.
Bugün onun yanındaydım. Garibimi sevindirdim. Bir hafta sonra da onun da benim de ortak torunumuz oluyor, değil mi?
Allah
Bana ne diyordu biliyor musun? Dünür diyordu, bir elinden sen tutarsın torunu, bir elinden ben gezdiririz değil mi? Oho diyordum ya. Bugün de gittim, güldürdüm.
<laughs>
Dedim, dedim güzel olacak dedim. Sen dedim iyi gördüm. Çok dedim mutlu oldum. Geçenden daha iyisin. Dedim torun olacak dedim. Beraber dedim senden dedim gezdireceğiz. İçimden öyle tabii yanıyor söylerken ama garibimi son sefer olsun güldürdüm, şey yaptım, neşelendirdim. Hasılı çok güzel bir insan Salih Eker.
Allah yardım etsin.
Allah ona şifa versin.
Şifa versin diyoruz yani.
Teşekkür ederiz. Bu e, özellikle jeotermal konusunda ne söyleyeceksin?
Jeotermal ve şey ve vahşi madencilik, resler, cesler bu bölgede birinci sınıf tarım topraklarına yapılıyor ve doğayı, ırmakların yönünü, kurdun kuşun içeceği suyu, insanların yaşam haklarını elinden almaya çalışıyorlar ve bundan dolayı da biz aşağı yukarı on yedi, on sekiz, yirmi yıldır bununla ilgili mücadele ettik. Burada Umurlu'nun organize sanayisini yaptırılması için bayağı köylülerle eylemler yaptık zamanında. Köylülerin topraklarına çöküyorlardı bundan yirmi beş otuz sene önce. Şurada yukarıda organizenin üstünü. Köylülerin topraklarını verdirmedik yani. O günden beri yirmi beş otuz senedir çevre mücadelesinin içindeyiz.
Burada yani biz şunu söylüyoruz yani. Dünyada bilindiği gibi küresel bir ısınma var. Bu fosil yakıtlar kesinlikle bırakılmaz diyoruz. Ve dünyanın gidişatını da çok zarar veriyor. Jeotermallerle ilgili de diyoruz ki birinci sınıf tarım topraklarında kesinlikle jeotermal olmamalı diyoruz. Çünkü kazarken, dışarı çıkarken büyük muazzam anlamda zarar veriyor. Ve bundan dolayı Aydın coğrafyasında birinci sınıf tarım topraklarına ne jeotermal, ne vahşi madencilik, ne de bu Menderes'i kirletecek kirli sanayilere bir kere geçit vermeyeceğiz. Vermiyoruz yani biz. Bunun mücadelesini ediyoruz. iki yüze yakın santral kurulacaktı. Aydın topraklarında otuz iki ile sınırladık. Bizden önce yapılmış. Biz daha müdahil olmadan. Bununla ilgili de mücadelemiz devam ediyor.
Mehmet abi.
yetmiş tane dava kazandık jeotermallerle ilgili.
Teşekkür ederim. Maşallah. Teşekkür ediyorum.
Soda ısmarlıyorum Mehmet abi.